Arkadaşlar merhabalar. Bugün 17 Kasım Pazartesi. Herkese iyi haftalar dilerim. Bugün Golf'ün işlerine devam edeceğiz. Araba kaportacıdaydı en son. Kaportacıdan alacağız. Aracı airbagçiye bırakacağız. Airbagçi aracın göğsünü sökecek. Göğüs kaplamaya gidecek. Airbagler tamir olacak. Emniyet kemer sargıları değişecek. O sürede o işler yapılırken hepsi söküldüğü için ben arabayı alacağım, tekrardan kaportacıya bırakacağım. İkisini de aynı zamanda bitirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda bugün 4-5 gibi de farlar biter. Farları alacağım, kaportacıya getireceğim ki kaportacı ön düzeni oturtturup da kaporta işlerine başlayabilsin. Yine gün içinde ben kamerayı açar size haber veririm. Herkese kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bakalım. Şimdi aracı ben ilk defa çalıştıracağım. Bismillah diyelim. Hoppa. Şöyle. Bakalım, ben de aracı ilk defa çalıştıracağım. Bunu katlamak lazım aslında da. Ben çünkü araç geldiğinde işler yoğundu. Hiç bakamadım. Oo, 2 gündür. Cumartesi akşamdan beri araba yatıyor. Gayet keyifli çalıştı. Vallahi hoşuma gitti. Araba güzel ya. Bakalım şimdi bir airbagçiye götüreyim arabayı, ne olacak bakalım, orada tekrar haber veririm size. Evet, şimdi aracı airbagçiye bıraktım. Bakalım airbagler sökülünce size hemen öncesi sonrası yaparım. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet, size arabanın son hali. Arabanın göğsü söküldüğü zaman işte böyle oluyor. Aslında bunun göğsü söküldüğü zaman temizmiş. Ben bir Scirocco'da böyle bildiğiniz her yer kablo kalabalığı falandı. Bunun yine göğsü düzgün duruyor. Temiz. Ya zaten bu Yusuf abi Özen Airbag işçiliği iyidir. Zaten o yüzden buna getirdim. Yoksa airbag işi gerçekten riskli arkadaşlar. Çok büyük problem yaşatabiliyor. Allah hayırlısını versin bakalım. Bitince sizlerle paylaşacağız. Şimdi de bir kaportacıya geçelim. Size tekrar açacağım videoyu orada. Vallahi bakalım. Söktük. Şimdi bir de yakıt aldım. Aracın yakıtı hiç yoktu. Hayırlısıyla güzel bir şekilde yapıp bitireceğiz arabayı. Araba temiz ya. Araba gerçekten temiz. Güzel. Zaten göğüs söküldüğü zaman bu tüm her şey kalıyor burada, elektronik şeyler. Direksiyon airbag çıkıyor. Bu şekilde. Airbag söküldüğü zaman tam bu şekilde oluyor araç işte. Şimdi tekrar sanayiye geldik. Tabi bu Başkent Oto Sanayi ve Şaşmaz diye, işte Şaşmaz'da iki tane sanayi sitesi var. Bizim kaportacımız Başkent Oto Sanayi sitesinde, airbagçi Şaşmaz'da. Hemen yakınlar birbirlerine. Vallahi şimdi nasıl yapacaklar? Kaportacıyla bir istişare yapacağız.
Ben işte bu ön panjur var. Ön panjurun plastik yerlerinde kırıklıklar var. Ben onun tamir edilmesini çok istemiyorum. Yani güzel görüntü olsun istediğim için. Şimdi büyük ihtimal tampon da almak istiyorum. Tampon ve ön panjuru alacağım. Büyük ihtimal bizim kaportacı kaputu yapacak. Tüm işlemleri hallettim ama kaportacının orası hem çok kalabalıktı hem park edecek yer yoktu. Orada arabanın hakkında konuştuk. Mevcut tamponda yani içime sinmedi açıkçası. Tamponların tırnakları yerlerde çok fazla kırık vardı. Aslında kaynakla hallolabilirdi ama ben yine de yeni tampon ve yeni panjur alma taraftarıyım. Buğra'yla da yine bir konuştuk. Okey, o da okeyledi. Şimdi yeni tampon alıp farlarla birlikte en son kaportacıya bırakacağız. Günün kapanışını yaparken de yine size gün içinde ne olduğunu anlatırım ben.
Arkadaşlar merhaba tekrardan. Yeni işten çıktık. Valla bir 25-30 dakikadır yoldayız. Yani 5-6 kilometre yolu yarım saatte önce geldik. Ankara'nın trafiği iyice çekilmez bir hal aldı. Her neyse. Şimdi pardon, çok çukur var.
Biraz fazla sallandı.
Ankara'nın yolları da bayağı güzeldir yani. Otoban gibidir. Şimdi Şaşmaz'a geldik. Farlarımız bitmiş. Farlarımızı teslim almaya geldik. Hemen Alper Usta'ya teslim edeceğiz. Kaportaya teslim etmemiz lazım kaputun ayarının yapılması için. Onun dışında sabah zaten abim Alper Usta ile gene konuşmuş. Tamponu değiştirmeye karar vermişler. Tamponun tamir edilemeyeceğinden vesaire değil. Tampon gayet güzel durumda aslında. Ama tamponun değişmesi çok ucuza gelecek bize. Yani bedava fiyatına bir tampon bulduk resmen. Çünkü panjurlar kırık. Tampondaki ufak çatlak. Onu tamir edeceğimiz paraya sıfır tampon almış olacağız. Niye tampon almayalım dedik. Ve orijinal yani. Farları alıp teslim alıp Alper Usta'ya bırakıp oradan da Etimesgut Göksu Park tarafına geçip tamponu teslim alacağız. Bugün zaten izlediniz neler yaptığımızı. Airbag'ler söküldü. Yani araba düşündüğümüzden hızlı ilerliyor. Zaten onarıma da başlandı. Kaput onarıldıktan sonra farlar takılacak, ayar yapılacak. Tampon boyanıp takıldıktan sonra zaten arabanın bir airbag'leri kalıyor. Airbag'ler de zannedersem haftaya pazartesi veya salı takılacakmış. Farcıya gidince de büyük ihtimal emanet bırakmış yan dükkana. Onun dükkanı değil de o dükkana, döşemecinin dükkanında bir çekeriz farın ilk halini de. Şimdi varmak üzereyiz. Videoyu kapatalım, tekrar orada açarız. Evet, şimdi Alper Usta'nın dükkanına geldik. Farları bırakıyoruz. Buradan da tampon almaya gideceğiz. Şu zaten sıkıntılı olan far buydu. Bu da elinden geldiğince tamir edilmiş. Ama farların durumu genel olarak fiyat performans açısından çok duruşu güzel yani en azından kafayı toplayacak. Farların durumu güzel.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Alper abiden direkt Alper abiye farları bırakıp tampon almaya geçmiştik ama arkadaş çok kameraya çıkmak istemedi. Biz de çok takipçi olmadığı için <laughs> itiraz edemedik çocuğa çekelim falan diye. Çocuk da çok yani iyi niyetli bir çocuktu sağ olsun. Ön tamponun sisleri, panjuru her şey tam sıfır gibi. Yani arabası zaten düşük bir kilometredeymiş çocuğun. 7.5'a çevirmiş arabasını. O yüzden satıyordu. Yani biz de kendi tamponumuzla tamir olmasın, olmuşken sıfır gibi olsun dedik. Aldık tamponu. Tamponlar da zaten arkada şu an.
Ben şöyle göstereyim.
Arka tamponu da aldık ama <laughs> arka tamponu niye aldığımızı bilmiyoruz.
Tampon, panjur, arka tampon her şeyi aldık.
Çocuk dedi ki çöpe gidecek dedi, yoksa bunu da alın dedi. Sağ olsun ona para almadan ön arka tampon verdi ama arka tamponu büyük ihtimal değiştirmeyeceğiz. Bizim arka tampon tertemiz çünkü.
Sıfır gibi tampon, arka tampon ya.
Sıfır yani, boya bile yok tamponda. Şöyle gene de söyleyeyim. Part 1'de söylemiştim ama bizim sadece arabamızda şu anki hasar haricinde önceki sahibinde olan bagajda sadece lokal boyası var. Onun dışında araba hatasız boyasızmış. Onun tabii kaputun önündeki eğimi ve ön tampondaki hasar. Tek hasarı bu. O yüzden arka tamponu da değiştirmek istemiyoruz. Ha şöyle söyleyeyim.
Gerek yok, araba tampon temiz.
Arkada bir hasar olsaydı ben direkt bu tamponu boyatır takardım. Ama hiç gerek yok. Onun dışında zaten araba durunca tamponları da gösteririz. Veya hiç şimdi göstermeyiz. Sabah Alper abiye götüreceğim tamponu. Hem o onarırken de video çekerim. O zaman da gösterebilirim. Bilmiyorum. Ama yine de bir bilgi vermek için yine bir açtık videoyu. Arkadaşlar lafını kestim abi, pardon.
Ha, önemli değil.
Şimdilik bu bizden bu kadar. Bugün arkadan da bir doblo darlıyor. Sağdan da darlıyor.
Sen geç sağa.
Yani illa gaza bastıracaklar bana.
Aman Aa, şöyle arkadan sis farlı.
Şöyle bir şurayı bir geçeyim ha.
Ya tampon aldık, arka tamponu en kötü. İnşallah bir dahaki <laughs> projemize takarız yani.
<laughs> Bir Golf daha alırsak ona takarız.
Bir Golf de alırsak ona takarız. Önemli değil.
Veya yani sizden ihtiyacı olan biri falan varsa alabilirsiniz yani.
Alabiliriz. Tampon var bir tane arka tampon.
Gelin alın ya da kargo parasını falan ödeyin abi, bilmiyorum ama alın, fark etmez.
Bugünlük bu kadar. Yarın Buğra yine sanayi gitmeye devam eder. Yarınki sanayi işleriyle birlikte bir video olarak paylaşacağız. Şimdiden herkese iyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar şimdiden.
Saat de 8 oldu. Bugün sabah 7'den beri bu işlerle uğraşıyoruz. İnşallah videoları beğenirsiniz. Yine Buğra yarın kapanışı ve videonun devamını yapar. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Arkadaşlar günaydın. Sanayiye gidiyorum. Şu arkadaşları bırakacağım. Yani daha doğrusu ön tamponu bırakacağım sadece de. Arka tamponu da bir soracağım. Satabilir miyiz, eder miyiz? Yoksa dediğim gibi ihtiyacı olan birine veririz. Trafik var biraz. Alper Usta başlayacak bugün. Büyük ihtimalle Cuma cumartesi araç biter ama airbagler salı günü çıkacak zaten. Çok da o yüzden acelemiz yok. Çok da acele de ettirmiyoruz. Biraz daha yavaş ilerliyoruz. Beklediğimizden biraz daha Golf'ün şeyi kolay oluyor.
onarımı. Mutluyuz da. Kendi işlerimiz de yoğun çünkü biraz. Öyle rahat olduğu için rahatça gidip gelebiliyoruz. Şimdilik bu kadar. Alper Usta'nın yanına gittiğimde zaten video çekerim. Orada da görürsünüz. Aracın son durumunu da görürsünüz. Görüşürüz. Bu arada Berlingo'nun içindeyiz arkadaşlar. Berlingo da bizim dükkanımızın bel kemiği, elimiz ayağımız. Zaten tamponlara bırakınca da gidip 45 tane lavabo yükleyeceğim arabanın içine. Onları da video çok uzun olmazsa koyarım. Ne iş yaptığımızı da görmeniz açısından. Ben yanlış yaptım. Alper Usta'nın dükkan Başkent Sanayi'ydi. Ben yanlışlıkla Şaşmaz'a girdim. Şimdi şuradan U atıp geri Şaşmaz'a geçeceğim. Başkent'e geçeceğim Alper Usta'nın yanına. Orada tekrardan açarım videoyu. Arkadaşlar biraz ses var ama inşallah sesim geliyordur. Şimdi tamponu bizim Alper Usta'nın dükkana bıraktık. Orayı da şöyle göstereyim. Rondela Otomotiv. Alper Usta daha gelmemiş. Şimdi tamponu bıraktık. Ondan sonra onlar şeye başlayacaklar. Evet arkadaşlar, golfümüzün yanındayız. Şimdi içeri alacağız aracı. Tamponları bıraktım zaten az önce. Görüyorsunuz farları sökük bu şekilde. Hasarını zaten gene ilk videoda göstermiştim ama yine de şöyle bir yakından göstereyim. Daha yakından. Tamponumuzun durumu buydu işte. Tamponun aslında ucuz değişen bulmamızın sebebi bu. Yani bunun şuradaki şeyleri, panjuru manjuru hep kırılmış. Şu panjur da kırık arabanın içinde zaten. O yüzden yani tamir fiyatına biz şey bulmuş olduk. Açık söyleyeyim. Tampon bulmuş olduk. O yüzden daha çok işimize geldi. Şimdilik böyle. Arkadaşlar farları taktık. Kaputu da düzelttik. Kabasını aldık. Kaputunu daha düzelecek. Ayar yapmak için kabasını düzelttik. Kazanın şiddetinin azlığında bu tampon demirinde, panelde veya radyatörde herhangi bir hasar olmamasından dolayı anlayabilirsiniz. Tamponumuz da söküldü. Yeni tamponumuz boyaya gidecek inşallah. Şu an çok umut verici gidişat. İnşallah daha da güzel olacak. Evet arkadaşlar, işlerimden dolayı ben kalamıyorum. Videonun kapanışını yapmış olayım ben. Part 3 daha güzel olacak. Çünkü Part 3'te araba artık toplanmış olacak. Toplama aşamalarını size göstermiş olacağım. En sonunda tabii bir arabanın bir detaylı testini vesairesini, yıkamasını yaparız. Yani izliyorsanız, hoşunuza gidiyorsa yorum yapın. Hani Part 1 daha güzeldi, Part 2 daha güzel olmuş vesaire. İnşallah Part 3 daha güzel olacak. Yani işlerimizden dolayı, çok yoğunluktan dolayı ancak bu kadar ilgilenebiliyoruz. Siz de bilgilenin diye çekiyoruz video yine de. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah Allah herkese istediği arabaya binmeyi nasip etsin. Allah kimseyi gördüğünden geri koymasın. Tekrardan görüşmek üzere.